Aldım onu be. Merhaba arkadaşlar, XDefiant'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer size farklı bir mod tanıtacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Bu bölümde size bölge kontrolünü göstereceğim. Şu ana kadar üç ya da dört tane harita gördüm. Daha fazla gelecektir eminim. Hemen bölge, bölge kontrolüne geçelim. Evet. Hayvanat bahçesinde oynayacağız. Ee, evet, mesela bu yeni gördüğüm bir harita. Ben bu haritayı daha önce görmemiştim. Temizlikçiler kısmından yakıcı drone mu alsam, yangın bombası alacağım bu sefer. Yine piyade tüfeği. Karakterler Ubisoft oyunlarının içinde bulunan karakterlerden alınmışlar.
Zone control.
Ya örneğin bu Division'dan büyük ihtimal.
Going on the attack.
DedSec Watch Dogs'tan. Yani enteresan. Değişik bir seçim olmuş. Yani o karakterleri bu oyunlarda görmek güzel.
Capture zone contested.
Eleman. Niye ölmedin sen? Nasıl ölmezsin abi? Ya geçen bölümde de bahsettiğim muhabbet bu olabilir bu arada. Yani bakın yani çok fazla kurşun geldi adamın üzerine. Bana gelen kurşun o kadar değildi ama ben öldüm. Hani çok enteresan. Bilmiyorum bu nasıl oluyor. Hit register problemi, problemi bu arada yani doğru olabilir. Bununla alakalı olabilir. Hadi artık bölgeyi alalım.
Capture zone claimed.
Bölgeyi aldık. Çok güzel. Adam geldi buradan. Aldım onu be. Son anda. Şöyle kıyıdan köşeden. Geldim beyler, geldim geldim. Çok güzel abi.
We've unlocked a new capture zone.
Çok güzel abi.
Keep it.
Bu özelliğimiz var bu arada. Etrafımıza bölgeyi ele geçiriyoruz mu? Ele geçirdik değil mi ya? Ulan hiç bakmıyorum. Bölgede bu arada sırayla, sırayla ele geçiriyoruz. Onlar savunuyor. Ele geçirtmemeye çalışıyor bu arada. Yani ha, bu şey bölge ele geçirme modu böyle bir şey. Onlar geçirtmemeye çalışıyor. Biz ele geçirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
Capture zone contested.
Ah be abi. Lan nasıl vurdu ya?
Get on those capture zones, make them yours.
Benim oyunda gördüğüm eksiklerden bir tane şey. E, yani oyun lobisi kurması, oyuna başlamak biraz uzun sürüyor. Daha seri bu işi halledebilsek süper olacak. Aman bir ikincisi gelmeseydi. Ötekini vuramamıştım tamam da en azından ikincisi gelmeseydi.
He's not burning.
Aa, yedik bombayı.
When things get tough, remember your training.
Yedik bombayı. Oradan gitmemek lazım. Çok sıkışıyoruz oraya.
Apply the fire to the bad guys.
Kaçacak alan kalmıyor. Oraya girmeyelim hiç. Abi sniper'la oynarsanız yalnız. Evet, bombayı leş bir şekilde attım. Heh, şuraya yerleşebilirsek. Görmüyorum. Abi arkama da bakın ama ya. Arkama da bakın ya. Hani hepiniz mi aynı yere bakıyorsunuz abi? Yani bir kişi oraya bakar, diğerleri başka yere bakar. Ulan var ya. Durduk yere kill verdik ya. Abi bak işte bak. Yani ben daha fazla vurmuş olmam lazım orada. Bilmiyorum yani. Ya şu ping'e bakalım. elli beş ping. Millet yirmi beş yirmi pinglerde falan. Tam benden daha az pingleri var ama yani o yirmi beş pinglik şey ne kadar fark ediyor abi yani. Oğlum. Wow. <laughs> Biraz suppress fire'la aldık adamı. Lan çekil önümden işte. Şurayı ele geçirmemiz lazım. Lütfen arkama bakın. Aa, bu çok kötü ya. Teçhizattan şu şeyi değiştirmem lazım ya. Fraksiyondan. Şunu alama, almak daha mantıklı olacak. Çekişmede.
Final capture zones on the map. Get 'em.
Abi bombanın içine gittik ya. Ya bombanın içine gittik ya. Aman be. Aa, üçüncü bölgeyi almışız ama en azından. Daha da ilerleyebiliriz. Son iki bölgenin ikisi birden açıldı. Aldım ama öldüm. Okey. En azından bir faydam oldu. Katletme sayısı nasıl üç lan?
Zone contested.
Lan oğlum oraya atmadım lan. Hemen aktifleşmiyor mu? Şu kalkan açan iyiymiş ha.
One zone left.
Güzel bölgeyi aldık. Son bölge kaldı. Nereden sıkıyor göremedim ki. I'm dying here. Hop arkacı. Arkacı style'a. Hop burada adam var.
Zone up for grabs.
<laughs> Orada sniper varmış lan. Değil mi? Lan oğlum bu nasıl iştir? Arkamdan geldi. Lan oraya nasıl gitti bu adam? Bağırıyorsam kusura bakmayın. Ah. Arkamdan ya arkamdan geldiği zaman çok sinir oluyorum. Oo, orada bir tane manyak var. Evet, şu kalkan olayı iyi.
Fight's almost finished.
Bunun arkasına geçelim.
Zone contested.
Nereye geliyorsun hocam? Hocam nereye geliyorsun hocam? İmhacı şeyini kazandık. Hadi alalım artık şurayı ya.
Ultra's ready. Five, four, three.
Aldık aldık, hadi az kaldı.
Overtime?
Ah be, aldık mı? Lan ucunda mı kaldı? Uzatmalar. Hadi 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 hadi. Ah be. Neyse en azından ucuna kadar getirdik. Bitiremedik ama yüzde doksan sekiz iyi bir oran <laughs> yani. Neredeyse bitmiş demek.
Changeover. You're on defense.
Şimdi savunacağız.
Zone up for grabs.
Bakalım. Yine yakıcı drone alalım. Piyade tüfeğimizi alalım. Kaça kaç oynuyoruz bu arada? yediye on üç ama hani sekizde asistim var. Puan olarak iyi. Hani takıma bir faydam var en azından, öyle söyleyebilirim. Pingim keşke biraz daha düşük olsa ya. Acaba.
Stop the enemy crew from getting more zones than we did.
Look out the trash.
Oh baby. <laughs> Bombaya oturttuk. Onu nasıl görmedi yalnız? Evet, enteresanmış. Orada birini mi gördüm lan? An Korktum lan. Yalnız nasıl yani karşı karşıya geldik ve o nasıl o refleksi gösterip shotgun'ı tak diye koydu bana. Enteresan tabii ki. Millet oynuyor işte. Ben o kadar iyi değilim ya. Şu an adam öldürmeye odaklandılar büyük ihtimalle bir de. Öyle bir şey var.
Okay, that happened.
Lan oğlum.
Now dust yourself off and go burn those germs.
Tamam. En azından faydam oldu. Asist yaptım. Aga be. Hasarı aldı aldı ama ölmedi.
Keep your zones clear of it.
Tüh.
Look out the trash.
Hop bir bomba daha. Onu da aldım. Bendesin, bendesin. Ölme. Hop. Skill'le de aldık. Yandan geldi be. Hain köpek. Lan. Shit bro. Buraya gelecekler değil mi şimdi? Of, ikisi karşıma gelmeye iyiydi ya. Tüh. Adam otuz üç seviye olmuş abi. Oğlum C'yi vermeyelim. Yanıyorum. Yukarıda, Allah kahretmesin yukarıda. Burada sniper gider mi acaba ya? Teçhizat değiştirelim. Çıkar kafanı.
Bad guys unlock the final capture zones. Look out the trash.
Onu aldım.
Payback. All right.
Onu da aldım.
Ah be. Kayrak shotgun. kırk altı olmuş da mesela. Teçhizat değiştirelim yine biz. Şuna geçelim.
Ah, that new loadout smell.
Adamlar alacak mı lan? Bir an bir moralim bozulmadı değil şu anda. İlerlettiler yani. Son iki bölge. Bence şuradan adam gelir ya. Sen nereden biliyorsun? Bir dakika. Tartışılır. Bu nereden biliyor adam? Aa. Aa, direkt üzerime döndü yani.
Zone contested.
Bu olabilir mi böyle bir şey ya? Bu okey mi? Ah.
All hands on the last zone.
Of, son bölgedeyiz. Verdik galiba oyunu ya. üç buçuk dakika dayanabilir miyiz burada acaba? Ve karşılıklıyız birazcık. Defans yapacağız aslında. Yandan yemezsek
All right, free gun.
P doksan alalım bakalım. Oğlum çok kötü sıkıyormuş lan bu. Ötekiyle alırdım resmen. Yakın mesafe için okey de. Ah! Asist yazar mı? Yaz asist. Yandan gelen olur mu yine? Oğlum. Hayır ya, iki kişi. İki kişi hayır. Oraya şey atabilseydim. Skill'imi atabilseydim aslında çok güzel olacaktı ya. O an için aklıma gelmedi bakın. Triple kill falan alabilirdim orada. Üç kişi. Mis. Şu an güzel savunuyoruz. Fena değiliz ha. İki canım var oğlum.
Cleaning house.
Lan. Korkuyorum. Arkalarından dolaşırım diye tahmin ediyorum.
Oh, sniper.
Zone up for grabs.
Şu an tutabiliyoruz gibi. elli saniyeleri kaldı. Çok büyük bir aksilik olmazsa kazanacağız ya. Oradan mı geliyor? Oh yes.
Ooh, picking up the spare.
İşte bu. Skill almak hoşuma gitti. Hadi dostlar dayanın. Onu alırsın sen. Onu da alırım ben. Sniper var ileride. Ölmedik. Bu oyun bizim.
Five, four, three.
üç, iki, bir. Nice. Uh. Evet dostlar. <laughs> Bölge ele geçirme böyle bir şeydi.
You and your crew got the job done.
Daha heyecanlı. Bence e, hani kargo ilerletmeden daha heyecanlı. Benim hoşuma gitti. Bilmiyorum. Siz ne düşünürsünüz? Sanki bir de bu oyunda daha iyiydim gibi. Hani <laughs> ondan da sevmiş olabilirim. Adam vurdum yani çünkü. Bölge skorundan beş bin altı yüz. Oo iyi güzel. Ne vurmuşuz? on dokuza yirmi yedi ama güzel puan kazan-, kazanmışız yani. Ya bu adam ne oynamış? altmış dörde yirmi dokuz ne abi ya? Adam üç katım kill almış, daha fazla hatta. Kaiser. İnsafsız. <laughs> Ee, XDefiant'ın e, bu modu da böyleydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapın. Abone olmadıysanız da naif beddua severim. Allah tepenizden baksın. <laughs> Lütfen kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.